Halef dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Halef dizisi yeni bölümü heyecanla bekliyorum diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Halef dizisinin yeni bölümü gerçekten merakla bekleniyor. Serhat'ın kararsız tavırları hepimizi kızdırmış durumda. Ancak artık Serhat'ın alacağı karar herkesi şok edecek çünkü bu karar tam anlamıyla ters köşe olacak. Peki Serhat'ın gönlü gerçekten kimden yana? Melek'ten mi yoksa Yıldız'dan mı? Önceki bölüm resmen bir dönüm noktasıydı. Melek'in herkesin ortasında Serhat'tan boşanmak istediğini söylemesi konakta adeta deprem etkisi yarattı. Bu karar sadece evliliği değil, Yeldururanlar ile Kordağlılar arasındaki zaten kırılgan olan barışı da tehdit etti. Serhat babasının ölümüyle ilgili abisi Akif'le yüzleşirken, Meryem'in gizli planları ve Halim'in şantajı gerilimi en üst seviyeye taşıdı. Sevde'nin sırları ise adeta patlamaya hazır bir bomba gibi bekliyor. Fragmandaki, "Gerçekten halef olmak istiyor musun?" sorusu Serhat'ı köşeye sıkıştırıyor. yedinci bölüm tam da bu kaosun ortasında karakterlerin iç dünyalarını iyice derinleştirecek. Dizinin aşk ve güç ikilemi artık daha keskin. Bu analizde fragmandan gelen ipuçları, karakter değişimleri ve sosyal medya yorumlarını temel alarak neler olabileceğini tahmin edeceğim. Özellikle Serhat'ın gönlü ve haleflik kararı bölümün tam kalbi olacak. Yeni bölüm muhtemelen, haleflik sınavı temasıyla açılacak. Fragmanda gördüğümüz gibi Serhat'ın Halim'in tuzağından kurtulma mücadelesi bölümün ilk yarısına damga vuracak. Halim, Kordağlıların sadık bir destekçisi olarak Serhat'ı sıkıştırmaya çalışıyor. Şantajın ise muhtemelen babasının ölümüyle bağlantılı bir sır etrafında döndüğü düşünülüyor. Serhat, bir cerrah olarak analitik zekasını kullanıp bu tuzağı bozabilir ama bu süreçte abisi Akif'le yeni bir çatışma yaşayacak. Akif haleflik için bastırırken Serhat'ı gelenekleri çiğnemekle suçlayacak. Bu yüzleşme aile dengelerini daha da sertleştirecek. Bekir Ağa'nın vasiyeti kardeşler arasında kalıcı bir ayrışma yaratabilir. Meleğin boşanma kararının yankısı ise bölümün duygusal omurgasını oluşturacak. Melek İstanbul'a dönmek isterken konakta Sultan ve Meryem'in baskılarıyla karşılaşacak. Fragmandaki Meleğin, "Gitmek istiyorum," sözü Serhat'ı vicdanıyla baş başa bırakacak. Melek kırılgan görünse de Nida gibi destekçilerle güçlenecek. Boşanma süreci resmi bir dava mı yoksa duygusal bir kopuş mu olacak? Tahminim Meleğin konaktan ayrılma girişimi bir köy düğünü sahnesinde kesintiye uğrayacak. Yeldururanların geleneksel bir kutlamasında dramatik bir yüzleşme yaşanabilir. Yıldız cephesinde işler daha da karmaşık, Kordağlıların kızı olarak Serhat'la imam nikahlı olması omuzlarında büyük bir yük. altıncı bölümdeki, "Artık benim yanımdasın," çıkışı gururunu ortaya koymuştu. yedinci bölümde Yıldız'ın okul hayalleri yeniden gündeme gelebilir. Belki Ziyana ile yapacağı bir konuşma ona özgürleşme isteği kazandırır. Ama burada Sevde'nin sırları devreye girecek. Sevde Meryem'in planlarını bozmak için Yıldız'ı kullanabilir. Bazı hayran özetlerinde Meryem'in Sevde'ye saldırı düzenlediği ve Sevde'nin kurtulduğu söyleniyor. Bu olay bölümün ortasında bir aksiyon sahnesi yaratacak ve Sevde'nin, Deli Sevde, lakabını tam anlamıyla haklı çıkaracak.
Bu saldırı Yıldız'ı Serhat'a daha da yakınlaştırabilir. Çünkü saldırı konakta olursa Serhat koruyucu rolüne bürünecek. Diğer yandan Dalyan ve Aşır gibi karakterler kan davası gerilimini yükseltecek. Bir sahnede Fırat Nehri kıyısında gecenin karanlığında yapılan bir görüşme aileler arası anlaşmazlıkları patlatabilir. Bölüm finali ise kesinlikle bir ters köşe ile bitecek. Sevde'nin sırrı açığa çıkabilir ya da Serhat haleflik yemini sırasında beklenmeyen bir ihanetle karşılaşabilir. Peki Serhat'ın gönlü kimde? Serhat, modernliği temsil eden bir cerrah ama Urfa'nın töreleri onu zincirliyor. Gönlü net şekilde Melek'ten yana. Melek onun İstanbul hayallerinin sembolü. Melek, Serhat'ın özgürlüğü. Serhat'ın Melek'e baktığı anlarda pişmanlık ve özlem birbirine karışıyor. Sosyal medyada hashtag Sermel etiketiyle bu çift büyük destek görüyor. Çünkü Melek'in sevgisi ve fedakarlığı sayıcı bir duygu taşıyor. Ancak Yıldız Serhat'ın kökleri, Urfa, aile, gelenek. Yıldız'ın cesareti Serhat'ı etkiliyor ama bu aşk değil, sorumluluk. Analizim: Serhat'ın kalbi yüzde yetmiş Melek'te. Yıldız ise onun vicdanı. Haleflik kararında ise işler daha karmaşık. Serhat halefliği Yıldız lehine kullanabilir çünkü bu kan davasını sakinleştirir ve Akif'in oyunlarını bozar. Belki Serhat halefliği kabul edip Melek'i korumak için bir kalkan oluşturacak ama gönlü yine de Melek'ten kopmayacak. Yine de dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir sır veya ihaneti işaret edecek bir kırılma yaşanabilir. Belki Serhat halefliği reddeder ve Akif'i öne sürer. Belki de Melek İstanbul'a döner ve bağımsız bir hayata adım atar. Yıldız ise okul hayaliyle empati kazanır. yedinci bölüm hem gerilim hem duygu dolu olacak, yüzde altmış aksiyon şantaj saldırı, yüzde kırk kalp kırıkları yüzleşmeler seçimler. Serhat'ın gönlü Melek'ten yana kalacak ancak haleflik kararı Yıldız'ı güçlendirecek. Uzun vadede büyük bir sır patlamasıyla tüm dengeler değişecek gibi. Halef dizi analiz videomuz bu kadar, yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.